Dostlarım hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gördüğünüz anahtarsız girişe sahip e, anahtarımızı kaplamayı göstereceğim. Bununla birlikte bu kapağı çıkartacağız. Kapağın altında neler var onları göreceğiz. Misafirimiz geldi. Şöyle kenara alıyorum onu. E, bu kapağı kaldıracağız. Kapağın altında neler var, ne işe yarıyor onları göstereceğim ben sizlere. Fazla lafı uzatmadan hemen şimdi videoya geçeyim istiyorum. Ama öncelikle kanalımıza abone olun lütfen dostlarım. Hadi geçelim, şimdi geçelim. Evet, anahtarımız burada. Aracım turuncu diye onu turuncu folyo ile kaplayacağım. Bunu reklamcılardan e, bulabilirsiniz. İsteyen arkadaşımıza ben de gönderebilirim bu arada. Bununla birlikte kullanacağınız malzemeler, bende böyle bir büstürü var. Siz tabi neşter diyorsun, biliyorsunuz halk arasında. Onun haricinde şöyle ince bir makasım var. Gerek duyacağım hallerde onu kullanacağım. Bununla birlikte folyoyu biraz ısıtmamız gerekecek. Yanınızda fön makinesi olsa çok daha iyi olur. Anlatmaya başlıyorum. Öncelikle anahtarımızın şöyle üst bölümüne baktığınızda üst bölümünden şu tarafa doğru arkadan şöyle bastırdığınızda böyle kapağı açacaksınız.
Odak bitti.
Anahtarlığımızın içerisinden şu şekilde gösterdiğim gibi bir anahtar çıkıyor. Bunu anahtarımızın pili bittiğinde, çok kötü bir durumda kaldığımızda e, aracımızın kapı kolundaki bölümü, o kare bölümü çıkartıyoruz. Akabinde bunu sokup kapılarını açabiliyoruz veya kapatabiliyoruz. Her iki durumda da kullanabilirsiniz. Çalıştırmak istediğinizde bunu unutmayın bu arada. Anahtarlık bölümü vardır. Bu el freni koyduğumuz yerin yanında anahtarımızı o bölüme koyuyoruz. Bu şekilde birkaç saniye bekledikten sonra çalıştırma tuşuna basabilirsiniz. Bu şekilde kolaylıkla çalışacaktır dostlarım diyorum. Bunu da kaplama videosunda bahsetmiş oldum. Tekrardan şu şekilde yerine oturtturdum dostlarım. Şimdi geçelim kaplamaya. Kaplama yapmadan önce şöyle hesaplı kitaplı bir ölçü, kabaca şu kadar bir şey alsak yeter. Burayı ilk önce gördüğünüz gibi şu şekilde içeriden baktığımda bütün alanları kaplayacak şekilde duruyor. Şimdi bu folyoyu çıkartacağız elimizle ama bu folyoyu eğer ki ısıtırsanız daha elastik bir hal alıyor ve çok daha kolay yerleşiyor dostlarım.
Bunu fön makinesiyle yapabilirsiniz veyahut da şöyle ben hemen bir çakmak yardımıyla yumuşatıp inceltiyorum. Bunu yapmamdaki sebep köşelere şimdi daha iyi oturacak arkadaşımız. İlk önce orta göbekten bastırırsanız şu şekilde, daha sonra kenarlara yaydırmanız daha kolay olacaktır. Şimdi bunu yapıyorum. Buradan en son orta bölümü veyahut da şuradaki fazlalığı tekrardan alacağım. Şöyle bastıra bastıra yedire yedire gidiyorum. Bunu böyle güzelce ısıtırsanız gerdirerek yerine şu şekilde asılarak gerdirerek yerine oturtacaksınız. Malzeme böyle oturtursanız dediğim gibi sıcakken istediğiniz şekli alacak. Kuruduğunda, yani soğuduğunda demek daha doğru olur. Soğuduğunda sizin verdiğiniz şekli şemali koruyacaktır. Bu kısımlar gördüğünüz gibi bitti. Çok uzun bir zaman da almadı. Hemen hızlıca çıt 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 yaptık. En son orta göbeği az önce size de gösterdiğim bisturi sayesinde şu bölgeyi de inceltelim. Tekrardan çekip asılıp bırakıyorum. Burada geri tepmemesi gerekiyor. Şöyle bir yerden de elinizle tutmanız gerekiyor dostlarım. Bakın. İçine kıvırdım. Yerleştirdim. Gördüğünüz gibi sıfır hatalı şekilde oldu. Şu bölümde hava kabarcıkları var. Bilerek bıraktım. Az sonra kestiğimde o bölümdeki hava kabarcıklarını da alacağım. Şimdi burada Renault ambleminin yanından da kesebilirsiniz. Şu Şu boşluktaki halkadan da alabilirsiniz. Şu bölümden. Dış hattan da alabilirsiniz. Ama ben şuradaki boşluktan almayı tercih ediyorum. Şöyle önüme alarak. Bence daha iyi gözüküyor. Çok küçük de olmamalı, çok büyük de olmamalı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu birazcık da tabii zevk meselesi. Gördüğünüz gibi. Veyahut da şöyle de yapabilirsiniz. Dış halkada onu kaldırdım ki havanın kabarcığını şuradan içeriye doğru rahatlıkla sokabileyim diye. Bakın nasıl oldu. Gayet şık oldu. Biraz daha ileriden keserseniz burada bir metal krom alaşım rengi daha var. Onu da istiyorsanız alabilirsiniz. Ben hatta sınır hattında bıraktım. Hem siyahla bu rengin ikisi de parlak olduğu için uyumu çok iyi. Zaten kromun parlaklığını biliyorsunuz. Bu şekilde mükemmel oldu. En son iç tarafa kıvırdığımız fazlalıkları en son alacağız. Gördüğünüz gibi zaten şeklini şemalini aldı. Herhangi bir hata kusur yok. İsterseniz makasla alın. Bisturi tehlikeli olabilir. İyi kullanırım ben bisturi diyorsanız da bisturi de almaya devam edebilirsiniz ama sıkıntı yaratabilir. İçeriye doğru katın boyutunu da kesseniz, yani bir tık içeride bıraksanız bu arkadaşı yeterli olur. Daha fazlasına veyahut da tam bittiği noktaya bırakmanızın hiçbir anlamı yok. Gördüğünüz gibi kaplamamız bu şekilde bitti. En son anahtarı yerine takmak kaldı. Tekrardan bu şekilde yerine yerleştiriyoruz, kaydırıyoruz ve bitiyor.
Gördüğünüz gibi şu şekilde bir detay oluştu dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Bu gördüğünüz anahtarımızı elimizde olan malzemelerle kapladık. Bununla birlikte kapağı kaldırdığımızda içerideki anahtarı, anahtarın ne işe yaradığını da sizlere anlatmaya çalıştım. Yani bir gün muhtemelen karşınıza çıkacaktır sizin de. Piliniz bitecektir. O zaman e, siz de gerekeni yapacaksınız artık diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen şimdi abone olmayı lütfen unutmayın dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.